Merhaba arkadaşlar. Ercan Hocam Vergi, Vergi Usul Kanunu Ders 22 ile devam ediyoruz. Şimdi ders 22'de bilgi vermeden bahsedeceğim. Kamu idare ve müesseseleri, mükellefler veya mükelleflerle muamelede bulunan diğer gerçek ve tüzel kişiler, Maliye Bakanlığı'nın veya vergi incelemesi yapmaya yetkili olanların isteyecekleri bilgileri vermeye mecburdurlar arkadaşlar. Bilgi yazılı veya sözle istenebilir. İşte arkadaşlar genellikle sınavlarda doğrudur yanlışlar da bugün. Bilgiler sadece yazıyla istenebilir şeklinde bir cümle geliyor. Bu yanlış cümlemiz oluyor. Bilgiler yazıyla veya sözle istenebilir. Buradaki bir soru genellikle doğrudur yanlıştır da buraya geliyor. Sözle istenen bilgileri vermeyenlere keyfiyet yazı ile tekit ve cevap vermeleri için kendilerine münasip bir mühlet tayin olunur. Bilgi istemek üzere ilgililer vergi dairesine zorla getirilemez arkadaşlar. Bakın ikinci sorumuzda genellikle buradan geliyor. Doğrudur yanlıştır da bilgi istenmek üzere ilgililer vergi dairesine zorla getirilebilir. Ya da vergi dairesinden polis nezaretine getirilebilir. Vergi dairesine gelmeleri için mühlet verilir ve gelmeleri zorunludur gibi cümleler çıkıyor. Dikkat edelim arkadaşlar. İkinci soru da buradan geliyor genellikle doğrudur yanlıştır da. Memleket dışı imtiyazlardan faydalanan yabancı devlet memurları bilgi verme mecburiyetine tabi olamazlar. Zaten genellikle sınavda böyle bir şey geldiğinde mantıken bunu düşünürsünüz. Devamlı bilgi vermek. Kamu idare ve müesseseleri, kamu hizmeti ifa eden kurum ve kuruluşlar dahil arkadaşlar. Gerçek ve tüzel kişiler vergilendirmeye ilişkin olaylarla ilgili olarak Maliye ve Gümrük Bakanlığı ve Vergi Dairesi'nce kendilerinden yazıyla istenecek bilgileri belli vasıtalarla ve devamlı olarak yazı ile vermeye mecburdurlar arkadaşlar. Bu işte biraz sonra göreceğiz zaten kimler bilgi veriyor, kimler vermiyor. Bunları tek tek söyleyeceğiz. Ölüm vakalarını ve intikalleri bildirme. Arkadaşlar ölüm gerçekten önemli. Vergi anlamında da önemli. Çünkü vergi o tarihte kesiliyor. O tarihten sonra gelen cezalar hüküm ifade etmiyor. O yüzden ölüm tarihi çok önemli. Şimdi kimler devamlı bilgi verecek? Bakalım. Sulh yargıçları, icra nüfus ve tapu memurları. Bakın özellikle sulh yargıçlarının da bilgi verme yükümlü olduğunu unutmayalım. Çünkü bu genellikle sınavlarda sanki sulh yargıcının bilgi verme zorunluluğu yokmuş gibi görünüyor da. Yabancı memleketlerdeki Türk konsoloslukları veya konsolosluk görevini yapanlar.
Mahalle ve köy muhtarları kendi mahalle veya köylerinde ölenleri bildirirler. Banka, bankerler ve şirketler ile emanet kabul eden gerçek ve tüzel kişiler. Her ay mütealli oldukları ölüm vakaları ile intikalleri ertesi ayın 15. gününe akşamına kadar. Genellikle burada ertesi ayın sonuna kadar diyor. Hayır arkadaşlar, 15. gününün akşamına kadar. Vergi dairesine yazıyla bildirmeye mecburdurlar. Şimdi arkadaşlar burada ben saydım. Güzel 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 saydım. Bu da aslında olmayan ve de çok mantıklı bir adam var. Noterler. Arkadaşlar noterler bilgi verme yükümlülüğü yoktur. Unutmayalım arkadaşlar. Bakın burada saydıklarım arasında kim yok? Noterler. Genellikle böyle bir soru gelir. Böyle bir soruda %80 cevabı noterler verir arkadaşlar. Çünkü çok mantıklı. Sulh yargıcı mı noter mi? Banka memuru mu noter mi? Çünkü mesela banka neydi? İlk derslerde ne diyorduk? Yardımcı olma zorunlu olmayan bir kurumdu. Banka müdürleri, bankalar. Ama ölüm olaylarını ve vakalarını bildirme mecburiyeti olanlar arasında unutmayalım arkadaşlar. Ama aslında ölümlerle alakalı en önemli kişi ne? Noterler. Genellikle noterlere bilgi veriyoruz ama bunun bilgi verme yükümlülüğü yok. Bunu unutmayalım. <clears throat> Bilgi vermekten imtina edememek. Kendilerinden bilgi istenen gerçek ve tüzel kişiler özel kanunlarda yazılı mahremiyet hükümlerini ileri sürerek bilgi vermekten imtina edemezler. Ancak, ancak her zaman sorudur arkadaşlar. Ancaksa vardır bir şey. Posta, telgraf ve telefon idaresinin muhabereler hakkında, bakın hepsi değil, muharebeler hakkında tutmaya mecbur olduğu mahremiyet saklıdır. Hekimlerden, diş hekimlerinden, dişçilerden, ebelerden, sağlık memurlarından, hastaların hastalıklarının nevine müteallik bilgileri istenemez arkadaşlar. Unutmayalım. Avukatlardan ve dava vekillerinden kendilerine tevdi olunan işler veya görevleri dolayısıyla mütealli oldukları ahval ve hususları bildirmesi istenemez. Şu kadar ki bu yasak müvekkil adleriyle vekalet ücretlerine ve giderlerine ayrıca avukatlık veya dava vekilliği sıfatı dışındaki sıfatları dolayısıyla mütealli oldukları ahval ve hususlara şamil değildir. Ya bu da diyor ki Avukata tutup da ya bu adam vergi kaçırmış mı, kaçırmamış mı, ne kadar kaçırmış ya da elinde senin böyle bir bilgi var mı diye soramazsın. Ama tutup da avukata vergi dairesi bu mükellefle sizin yapmış olduğu anlaşmada ne kadar ücret talep ettin, ne kadar ücret aldın ve bunun ne kadarını vergiye konu ettin, vekalet ücreti ne kadar aldın, bu gibi soruları sormasına bir engel yoktur. Yani bunu bilgi vermekten imtina edemez. Ama tutup da avukata yapmış olduğu, savunduğu şirketin vergi kaçırdığını, ne kadar vergi kaçırdığını ya da buna ilgili bilgileri vermekten imtina edebilir. Arkadaşlar bakın bu avukatlarda da şöyle bir durum var. Şimdi avukatlardan bundan imtina edebiliyor ama noterler bilgi vermekten imtina edemiyor. Bakın düzenli bilgi ayrı. Yani ölüm vakalarını bildirmede tamam burada noter yoktu. Sıkıntı yok. Ama burada noter ben bilgi vermekten imtina ediyorum diyemiyor. Unutmayın. Bakın noterlerin bilgi vermekten imtina etme ihtimalleri yok. Ama avukatların böyle bir yetkisi var. Ceza muhakemeleri usulü kanuna göre doğrudan doğruya vergi ile ilgili olmak üzere bu gibi evraka müsteniden doğan borçların miktarlarını ve alacakların adlarına ait bilgiler istenebilir arkadaşlar. Uluslararası anlaşmalar gereğince bilgi değişimi. Arkadaşlar Maliye Bakanlığı, Gelir İdaresi Başkanlığı, vergi incelemesi yapmaya yetkili olanlar, usulüne uygun olarak yürürlüğe girmiş uluslararası anlaşmalarda yer alan bilgi değişimi hükümleri çerçevesinde Maliye Bakanlığı'nca tespit edilecek usullere göre bu kanunun birinci maddesinde belirtilen şumule sınırlı olmaksızın bilgi toplayabilirler arkadaşlar. Unutmayalım. Dediğim gibi burada Maliye Bakanlığı, GİB, vergi inceleme yapmaya yetkili olanlar. Bunu unutmayalım. Çünkü bakın burada kim yok? Özellikle bakın bu da vergi dairesinin, tamam mı, İnceleme yetkisi olduğunu vergi dairesi müdürünün unutmayalım. Çünkü bu şıkkı açarlar. Buradan kimler olduğunu, vergi dairesi müdürünün de inceleme yetkisi olduğu için bunun da bilgi toplayabilme hakkı var. Bunu unutmuyoruz diyoruz. Bu dersi kısa keselim çünkü bir dahaki derse geçersek videomuz çok uzayacak arkadaşlar. Tekrar iyi çalışmalar diliyorum size.